Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Albayrak, M T U ihtisas talebesiyim. Erzurum'dan katılıyorum. Konumuz afaroz edilmiş bilginin İslamileştirilmesi. Konumuzun bölümleri e, giriş, bunalımın kaynağı, bilginin afaroz edilmesi, bilginin İslamileştirilmesi, eğitimin İslamileştirilmesi ve sonuç. İslam dünyası modern zamanlarda yaşadığı fikri, ilmi ve kültürel krizlere çözüm ararken bazı düşünürler tarafından dikkat çeken alternatif yaklaşımlar ortaya konmuştur. Bunlardan biri de Filistin asıllı büyük düşünür İsmail Faruki'nin öncülüğünde geliştirilen Bilginin İslamileştirilmesi projesidir. Bu düşünce modern bilimlerin yöntem ve içerik bakımından seküler temeller üzerine inşa edilmesini sorgulamakta ve bilgi üretimini İslami epistemolojiye dayandırarak yeniden yapılandırmayı hedeflendirmektedir. Bunalımın kaynağı bilginin afaroz edilmesi. Dünya dönüyor diyen kişi e, yargılandı. Sözünü geri almak zorunda kaldı. İdamla yargılandı. Sözünü geri... Merkez dünya değil de güneştir diyen kişi bu görüşünü ömrünün sonuna kadar kitaplaştıramadı, kitaplaştırmadı. E, bu korkunun eseriydi tabii. E, misalleri uzatmak mümkün. E, şöyle işi somutlaştıralım. E, Newton'dan önce hareketi açıklayan iki bin yıllık e, Aristoteles'in doğa tabiat kavramı vardı, teorisi vardı. Neydi bu teori? İkinci de elmayı havaya atıyorsunuz, düşüyor. E, ateşi yakıyorsunuz, yukarı çıkıyor. Bunlar onun tabiatından. Ya insan, hayvan nasıl, neden? Onların nefis vardır. E, gezegenler onların da nefisleri vardır denildi. E, peki bu hareketi sağlayan nedir? Tanrı'dır. Newton dedi ki hayır. E, bu hareketi sağlayan şey e, bunlar e, çekim kanunudur. E, peki zamanla bu ilkeler ne yaptı? Metafizik izahların yerini aldı. Kant ise e, bunalımın adını koydu. E, Saf aklın kritiğiyle birlikte e, bilgi kilisenin kapısını çarpıp gitti. E, bu bir afaroz oluştu. Kant eğer bu sözünü e, bin dört yüzlerde, bin beş yüzlerde, bin altı yüzlerde söylemiş olsaydı, yani bin yedi yüzlerin sonunda değil de daha önceden söylemiş olsaydı çok büyük bir ihtimalle çöpe atılacaktı. Çünkü yani burada bilimin gücünü, etkililiğini e, anlamamız e, mümkün. Şimdi e, bilgi afaroz oldu. Bu bilgiyi nasıl irşat edeceğiz? Meselemiz bu. Klasik metafizik tekrardan mümkün mü? Ömer Türker Hoca'ya göre mümkün. Nasıl sünnetullah diyeceğiz? Devam edeceğiz. Peki e, Peki bilginin İslamileştirilmesi bir çözüm olabilir mi? Ee, Batı'nın ürettiği bilgiyi görmezden gelmek veya olduğu gibi nakletmek için de bulunduğumuz ontolojik ve epistemolojik krizin çözümüne yetiyor mu? Hayır. Denendi, tecrübe edildi, olmuyor. Varlık katmanını tek boyutlu olarak ele alan Batı uygarlığında verilen bilginin paradigması bizim medeniyetimizle uyumlu mu? Hayır. Peki ne olacak? Uyumlu hale getirilecek. İşte bilginin İslamileştirilmesi modern bilimsel hiyerarşiye tevhid ilkesi ekseninde yapılan esaslı bir e, müdahale, müdahaledir. E, burada modern bilimsel e, İsmail Faruki bu çabayı cihadın bir uzantısı olarak görüyor ve şöyle diyor: tarihin, İslam tarihinin hiçbir döneminde savaş nidası olan Allahu Ekber lafzına fikri sahada olan ihtiyaç bugünkü kadar hissedilmemiştir. Ee, bilginin İslamileştirilmesi ve bilgiye zihniye götüren yönlendirme çağrısıdır. Bu bağlamda iki önemli düşünürün yaklaşımı öne çıkar. Birisi Muhammed Nakıb el-Attas ve diğeri İsmail Faruki. Attas'a göre e, İslamileştirilme bir zihni arınma hareketidir. Yani bireyin ve toplumun kendi özüne dönerek özgürleşmesidir. Bilgi ancak İslam anlamda şekillendiği zaman insanı hakikate ulaştırabilir. E, Attas dile de çok önem veriyor. Diyor ki İslami ıstılahlardan koparılan bir dil kişiyi İslami dünya görüşünden de uzaklaştırır. E, Faruki'ye göre yani Batı İslam dünyasından elde ettiği bilgiyi kendi süzgecinden geçirerek sekülerleştirmiştir. Yapılması gereken o zaman nedir? E, tevhid ilkesi çerçevesinde yeniden düzenlemektir. Eleştiriler olmuş, çok büyük eleştirilme olmuş. Hakikat bilgisi kendinde bir gerçekliktir. Hakikat ne İslami ne gayri İslami olabilir. Bunlar çok fazla değinmeyeceğim, e, dileyen yazıdan okuyabilir. Ee, Yusuf Hoca'nın şu sözü bahsetmeye değer. Ee, şöyle diyordu, çarpıcı bir söz. Ee, Mehmet Akif'e söz söylemekten hayal ederim. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz. İslam'ı bizi mahveden budur demişti. Asrın idrakini merkeze alan bu cümle Üstad Necip Fazıl'ın da dikkatinden kaçmamış. Ee, Akif'in bu cümlesini irşat vazifesini mükemmel bir şekilde yapma sorumluluğumuza vurgu olarak da anlamak mümkün. Ancak burada esas sorun asrın idrakini merkeze alarak Kur'an ayetlerini sürekli değişen bilimsel verilere göre tevil etmektir. Bu yaklaşım hem teolojik hem de metodolojik olarak sakıncalıdır. Bu bir hazdır. İlk hazını alırsınız ama haz devam etmez. Dolayısıyla, dolayısıyla bu son derece e, sakıncalı bir durumdur.
Eğitimin İslamileştirilmesi, bu önemli konu. Eğitimin İslamileştirilmesi, e, bilginin İslamileştirilmesi aynı şeyler değil e, ama birbirini tamamlayan şeyler. Epistemolojik krizi Müslümanlar ilk kez yaşamıyor. E, Hicri birinci asırda gerçekleşen tercüme, tercüme faaliyetleriyle oluşan meydan okumalara bizim ter, tabi'in ve tabi'in tabi'in e, nesli cevap verdi, hesaplaştı onlarla. Tercümeler ile gelen bilgiyi kendi zeminine taşıyarak atılım yaptı. Bugün ilk krizin yaşandığı dönemdeki askeri kültürel üstünlük, özgüven gibi avantajların hiçbirisi yok. E, askeri olarak yenilmişiz, özgüvenimiz yitirilmiş, batıdaki bilgi birikimi o kadar büyümüş ki ancak kurumlar vasıtasıyla elde edilebilir. E, ne yapacağız? E, İsmail Faruki şöyle diyor, şöyle yapalım diyor. Bir, modern bilimlerde uzman olacağız. Bu çok tartışılmış. İki, klasik kaynaklarda uzmanlaşacağız. Üç, modern bilimlerin öğretilmesinde İslami bir yol bulacağız. Dört, klasik kaynaklar ile modern bilimler arasında ortak noktalar bulacağız. Beş, yeryüzünde Allah'ın hakim adını hakim kılacak İslami düşünceyi başlatacağız. Bunları eğer takip edersek diyor, bu krizi aşabiliriz. Nakıb El Attas e, Faruki'ye benzer görüş serg, e, serg ediyor. E, seküler kirlerden arınan bilginin uzaklaştırılması, seküler kirlerden bilginin uzaklaştırılmasını öneriyor. Bununla beraber din, adalet, insan gibi hikmet, edep, alem gibi kavramların yeniden yorumlanmasını istiyor. Fazlur Rahman'a göre din nötr, şey, bilgi nötr yapılması gereken zihnin İslamlaştırılması. Bazı okullar var. Ee, özellikle e, Darul Arkam ve Ashab-ı Suffe, bunlar bizim e, örnek alacağımız kurumlar. Neyin örnek alacağız? İslam eğitim geleneğinin iki yeme temel taşı. İlki gizli fakat kararlı bir tebliğ ve iman inşasını, diğeri ise açık ve yaygın bir ilmi, ilim ve hizmet merkezi olarak e, görev görmüşler. E, bugünün eğitim modelleri içinde ikisi de ahlak, bilgi, adanmışlık, örnek şahsiyet, e, rol model temelli eğitimin nasıl olacağına dair bize çok güçlü örnekler sunuyor. E, Hindistan'daki Aligarh Okulu bu Batı'ya karşı eleştiren tavırdan ziyade e, mevcut bilginin kabullendiği, bilginin dönüşümüne değil aktarımına uğradığı bir okul. Hayranlık psikolojisinin ürünü. E, İngilizlere rağmen bir şey yapılmaz fikri e, sabittir bunda. Yani Sir Seyyid Ahmet Han'ın iki evresi vardır. İkinci evresinde İngilizlerle tamamen uyumlu içerisinde, hatta onlar, onlardan daha İngiliz birisidir e, bu. Bu kişi aslında e, İngilizlere rağmen bir şey yapılmaz cümlesi bizde de birisi tarafından kullanılıyordu. Amerikalılara rağmen bir şey yapılmaz. on beş Temmuz'da onları da gördük. Bunu da hatırlatalım. Benzerlik var. E, bilginin e, ete İslamlaştırılması projesinin ete kemiğe yürümüş hali bin dokuz yüz seksen dört yılında Malezya'da kurulan Uluslararası İslam Üniversitesi'dir. Bin, e, özellikle Abra, e, Ebu Süleyman ve Muhammed Nakıb El Atlas tarafından kurulmuştur. Öncülerindendir bunlar.
E, akademisyenlerin yeterlilikleri, ders kitaplarının hazırlanamaması, maddi sıkıntılar gibi, e, gibi sorunlar yaşamışlar, dil gibi sorunlar yaşamışlar ve bunlar o projenin uygulamasını zorlaştırılmıştır. Birinde lisans, birinde de e, yüksek lisans yapan Serdar Demirel Hoca var, e, profesör doktor. O diyor ki e, bu kurumlar e, bu kurumlar e, diyor, en önemli boyutu talebelere farkındalık oluşturmak. E, bunu da oluşturuyorlar e, e, diye söylemişti. E, İmam Hatip Okulları bin dokuz yüz kırkların sonunda Türkiye'de kurulmuştu. Bu medrese ve batılı eğitim ilimleri bir arada sunuyor. E, bilginin İslamileştirilmesine uygun olsa bile ilk nüveler olarak söylemek biraz e, zor, zorlama bir şey olabilir. Medine-tü Zehra projesi önemli bir proje. Bu Mısır'daki El Ezher'e karşılık kız kardeşi Zehra projesi. Bunu Abdülhamit'e bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz yedi yılında Abdülhamit'in son dönemlerinde arz ediliyor ama proje somut olarak hayata geçirilemiyor. Ama risalelerle bu soyut hale de, e, geçiriliyor, e, hayata geçiriliyor. E, Risalelerde disiplinler bütün olarak ele alınıyor. E, onlara kainat kitabının müfessirleri olarak takdim ediliyor. Bu durum biraz da Fazlur Rahman'ın bilginin İslamileştirilmesi projesinin eleştirisinde bilginin değil zihnin İslamileştirilmesinin gerekli gördüğü, e, gördüğü görüşüyle bir benzerlik oluşturuyor, barındırıyor. E, bir soru soralım. M T O bu konuda nerede konumlanabilir? Sosyal medyadan, e, gruptan e, cevaplayabilirsiniz. Güzel olur diye düşünüyorum eğer hocamız da e, bunu onaylarsa. Aslında bu konuştuğumuz meseleler sömürgecilik ile doğrudan e, alakalı konulardır. E, müstemlekeci devletler İslam ülkelerinden bir şekilde çekildiklerinde fikirlerini, kurumlarını, eğitim sistemlerini de bırakarak gitmişlerdir. E, ilerleme sihirli bir kelime. İlerlemek için batılı sistemler üzerinde hareket etmeliydik e, şeklinde bir kabul sunmuşlar. Batı'nın fikri ve siyasi meydan okumalarına İslam dünyasından değişik yerlerinden aşağı yukarı üç farklı cevap gelmiş. Bunlar Batıcılar, İslamcılar ve milliyetçiler. Bu akımların hiçbiri kendimiz olarak kalabileceğimiz bir proje sunmamışlardır. E, Ziya Gökalp'ın Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, bu bin dokuz yüz on sekizlerin, bin dokuz yüz yirmilerden sonra bu değişecektir.
Sonuç kısmı, çocuklarımız Müslüman üniversitelerinde Müslüman akademisyenlerince batılaştırılıyor. Kendi imkanlarımızın, kendi sermayelerimiz ile en değerli varlıklarımızı heba etmek üzere fonluyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey midir? Bir durum mudur? Bilginin İslamileştirilmesi bir bilgi üretme, dönüştürme projesi olup modern dünyanın insan ve hakikat anlayışına karşı bir meydan okumadır. Bu meydan okuma kolektif bir bilinç ve kurumsal bir yapılanma gerektirir. Bilgiyle beraber dile, kavrama, yönteme, ahlaka ve insana bakışa da müdahale etmektir. Sekülerleşmiş bilgi yapılarıyla mücadele ancak tevhid eksenli bir bilgi inşasıyla anlamlı bir zemin bulabilir. Bilginin İslamileştirilmesi, İslam dünyasının kendi epistemolojik köklerine dönme çabasının bir yansımasıdır. Faruki'nin öncülüğünde başlayan bu hareket zamanla kurumlara ve akademik yapılara dönüşmüş, tartışmalar doğmuştur ve yeni ufuklar açmıştır. Bu fikrin başarısı sadece bilgi üretimini değil, aynı zamanda Müslüman bireyin ve toplumun dünya ile kurduğu ilişkiyi yeniden inşa etme potansiyeline sahiptir. Ancak bu potansiyelin gerçekleştirilmesi ciddi bir metodolojik çapa, çaba ve nitelikli kadroların varlığıyla mümkündür. on beş dakikaya sığdırmaya çalıştım. Bu yüzden birçok şeyi de atlamış olabilirim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selam ile. Allah'a emanet olun.